Aslında milli takımda şöyle bir şey var. Ligdeki performansa göre mi orada oynatılıyor yoksa milli takımdaki performansa göre mi orada oynatılıyor oyuncu? Onu çözemedim. Çünkü milli takımda son oynadığım maçlarda ben kötü oynamamıştım ve kesilmeyi hak etmiyordum. Ligdeki performansa göre ise takımlarında oynamayan oyuncular orada 11 oynadı. Yani çok anlayamadım açıkçası orayı. Çünkü milli takımda oynadığım son maçlarda özellikle kötü oynamamıştım, iyi oynamıştım. Ve oynamayı da bekliyordum. Dediğim gibi onunla ilgili çok fazla bir şey söylemeyeyim yine de. Başka.
Kaptan, sözleşmeyi uzattın ama senin de ifade ettiğin gibi sezon sonu geliyor.
<laughs>
Gönlünde yatan lig neresi? Eğer böyle bir transfer teklifi gelir de iki kulübün şartları uyarsa, senin de şartların uyarsa hangi ligi tercih edeceksin veya tercih etmek istersin?
Abi şimdi biraz da yaşlandım artık <laughs> eskisi kadar lig şeyim yok. <laughs> Şaka bir yana abi, kulübün çıkarına neresi olursa orada oynarım yani, hiç sıkıntı değil. Çünkü birçok teklif aldım ama kulübümüzün çıkarları doğrultusunda olmamıştı. Şimdi kulübümüz beni göndermek istiyorsa gelen teklife göre gidebilirim. Hangi lig olduğu önemli değil yani.